Ya da İtalya'da olup ama henüz iltica etmemiş olan ailelerin ilk yapması gerekli olan bulunmuş olduğunuz bölgede yer alan questuralara, yani yabancı şube polis merkezine giderek iltica başvurusu talebini bir önce başlatmalıdırlar. Başvuru esnasında aile bireyi ferti ifadesi alınarak ilk başvuru talebi polis merkezince alınır ve gerekli işlemler başlatılır. Peki neden hemen başvuru yapmalısınız? Arkadaşlar, biliyorsunuz her videomda sizlere özellikle bahsetmiş olduğum Sağ Parti hükümeti Meloni, Salvini çıkartmış olduğu kanun hükmünde kararnameye göre, adından da anlaşılabileceği gibi kanun hükmünde kararnameler çıkarılma şekli ve hükümleri bakımından kanunlardan bazı farklar taşımakla birlikte kanun etkisinde olan düzenlemelerdir. İtalya'ya kaçak gelen ve henüz iltica başvurusu yapmamış illegal olan kişilerin güvenlik kontrolü veya aramalar sırasında tespiti halinde polis merkezine götürülerek kimlik, parmak izleri alınarak İtalya'ya on beş